Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün size organik elmalardan elmalı rulo tarifi vereceğim. Benim kendi tarifim, bana ait bir tarif. Yapımına başlıyorum. Öncelikle elmaların kabuklarını soyacağım. Yıkadıktan sonra rendeleyeceğim. Elmaları rendeledim. Şimdi kavurma aşamasına geçiyorum. Rendelenmiş elmaları tavama alacağım. Kararması önemli değil. Zaten hemen kavuruyoruz onu. Bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Elmalarım biraz ekşi. Bakacağım, kıvamına göre yine ekleyeceğim. Bütün malzemelerin listesi ana listede. Orada yazdım. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Tam ölçülü. Yavaş yavaş eriyecek. Tarçınımı ekliyorum. Karıştırıyorum. Elmalar iyice renk değişene kadar kavrulacaklar. Karamelize olacaklar iyice. Ondan sonra altını kapatacağım. Arkadaşlar, e, elmalarımız kavrulurken diğer taraftan hamurunu yoğuracağız. İki işi birden yapacağız. E, yumuşamış tereyağım var. Yumurta, yoğurt. Bunları iyice önce yedireceğim. İyice yedirdim. Ee, bizim yumurtalar organik olduğu için biraz daha sarı oluyor. Şimdi katım, e, katı malzemelerini ekleyeceğim. Azar azar ekleyip karıştıracağım. Katı bir e, hamur elde edeceğiz. Tekrar ekleyeceğim.
Bir su bardağı daha ekleyeceğim. Kabartma tozu bir paket. Bir vanilya ekliyorum. Bir paket vanilya. İyice karıştıracağım. Ee, eklediğim un az geldi arkadaşlar. Ben birazcık daha ekliyorum. Şu an yavaş yavaş ekleyeceğim. Ve yoğurmaya devam edeceğim. Arkadaşlar e, yine yarım su bardağı ekledim. Tekrar ekliyorum. Yarım su bardağı daha ekledim. Bakalım. Bu yeterli olacak herhalde. Evet, hamurumun kıvamı tam. Çok güzel oldu. Şimdi bunu on dakika dinlendireceğim. Arkadaşlar bakın, karamelize oldu. Nefis kokuyor. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Hamurumu da dinlendirdim. Şimdi kabından alıyorum. Birazcık un seriyorum. Azıcık daha yoğuruyorum onu. Ve üçe böleceğim onu. En basit haline yapıyorum. Hem pratik oluyor hem bol malzemeli olduğu için. Fazla da zaman almıyor. Evet, şimdi üçe bölüyorum.
Bu biraz küçük oldu. Ekleyeceğim bunu. Evet arkadaşlar. O zaman burada. Şimdi bunu merdaneyle azıcık büyüteceğim ve içine harcı dolduracağım. Uzun rulo olacak. Hamurun uzunluğu bu kadar. Şimdi iç malzemesini koyacağım. İyice ona yayıyorum. Hamuru açarken bu arada e, un kullanmıyoruz. Evet, en eğlenceli yanı. Birinci rulon bitti. Ötekileri de aynısı yapacağım. yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar fırında orta derecede pişiriyorum. Evet, kızardı. Şimdi e, dilimleme aşamasına geçeceğim. Servis yapacağım. Asıl sürpriz burada arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. Bakın arkadaşlar, içi böyle oluyor. Ve putra şekeriyle servis yapacağım. Böyle. Bol malzemeli. Çıtır çıtır olduğu için e, hemen dağılıyor. İçi yumuşacık. Bol malzemeli. Arkadaşlar, misafirlere ikram ettiğimde kesinlikle tarifini almadan bırakmıyorlar. Size kendi tarifim. Afiyet olsun.